Kristal grafiğinde belirlediğimiz 12 hedefinin tekrar gerçekleştiğini görüyoruz şu bölgeden sonra. Fakat üzerinde kalıcı kapanışları yapmaya çalıştığı esnada bir satış gerçekleşerek tabi yeni bir zirve oluşumu oluşturmuş şu bölgeden sonra. Bu bölümde geri çekilme oluştursa da yarı yarıya stop noktası olarak 11.20, kesin stop noktası olarak da 10.15 bölgesini takip ediyoruz. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece yukarıda 13.50 hedefini belirlemiş olduk. Güç kazanma hareketlerinden sonra önemli olan bu bölgedeki 10-15 bölgesinin altına düşüşlerin olmaması. Böyle bir durum oluşmadığı sürece yukarıda 13.50 hedefini ve daha üst bölgedeki 15 bölgesine kadar da yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturabileceği şablon durumunu başlattığını görüyoruz. Öncelikle tabii ki yarı yarıya stop noktası olan 11.20 bölgesinde tutunmayı sağlayarak buradan yukarıya tekrar tepkisel hareketler verip 12 üzerinde kalıcı kapanışları oluşturmaya çalışacağı şu şablon bölgesi içerisindeki süreçte daha sonra da direnç noktası olarak burada yapmış olduğu zirve bölgesi 12.90 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. 12.90 üzerinde kalıcı kapanışları oluşturduktan sonra tekrar yukarı yükselişleri başlatma ihtimalini çoğaltıp üst bölgedeki hedeflere gitmek isteyen şablon durumunu gerçekleştirebilir. Bunun için en önemli durum 10-15 bölgesindeki kesin stop bölgemizin altına düşüşlerin olmaması. Penguen gıda grafiğimizde belirlediğimiz 5.80 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgesinde tutunmayı sağladığını görüyoruz. Her ne kadar yukarı tepkisel hareketler başlatsa da buradaki önemli direnç noktasını geçiş sağlayamadığı için tekrar geri çekilme durumları oluşturmuş 6.55 bölgesi. 6.55 üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse şablon bölgesinin üst noktası olan 6.75 bölgesine kadar yükselişleri yapma ihtimalini oluşturup o bölgelerin üzerine çıkışları sağlayabilirse yükseliş kanal bölgesinin ikinci kanal bölgesine geçiş sağlayacağından daha yukarıdaki süreçleri başlatma ihtimalini gerçekleştirebilir. Fakat o bölge üzerine çıkışlar olmadığı sürece bu ara bölge içerisindeki şablonu devam ettirerek güç kazanma hareketlerini de sürdürebilir. 5.80 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişlerde Dikkatli olmaya başlayacağımız bölge olarak başlangıcın ilk noktası. O bölgenin altına geçişler oluşursa aşağıdaki dip bölgeye kadar ve kesin stop bölgemiz olan 5.25 bölgesine kadar dahi geri çekilme ihtimalleri oluşturacağından dolayı 5.25 bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. O bölgenin altına geçişler oluşursa daha derin düzeltme ihtimalleri oluşacağından dolayı kesin stop yaparak alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Yukarı yükselişlerin ilk başlangıç için tabii ki 6.50 bölgesinin geçilmesi ve üzerinde kalıcı kapanışlar yapması gerekiyor. Petun grafiğinde belirlediğimiz 56.10 bölgesindeki yarı yarıya stop noktasına test ettikten sonra o bölge arasında kalıcı kapanışları sürdürdüğünü ve şu şablon bölgesindeki direnç noktasını da yani 61 bölgesini de geçemediğini, üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturamadığını görüyoruz. 61 bölgesi üzerinde geçişler olmadığı sürece geri çekilme ihtimallerinin devam etme ihtimali süreceğinden dolayı 56.10 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgesinin altına geçişlerde yarı yarıya stop durumunu değerlendirelim ve o bölgenin altına geçişlerde de tabii ki şu bölgedeki dip nokta ve kesin stop noktamız olan 50 bölgesini önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. O bölgenin altına geçişlerden sonra daha aşağıdaki süreçleri başlama ihtimali oluşturacağından dolayı mutlaka 50 bölgesinin altına geçişlerde kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Yukarı yükselişleri 60 bölgesinin üzerine devam ettikten sonra 63 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturmuş durumda. 63 bölgesi geçip üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturursa yukarı yükselişlerin devam ettirme ihtimalini arttırıp şu bölgedeki 68 bölgesindeki şablon bölgesinin üst noktasına kadar da yükselişleri yapma ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. O bölgenin üzerine çıkışlar olursa da tekrar yukarı yükselişleri devam ettirerek yeni zirve bölgeleri oluşturma ihtimallerini arttırabilir. Pinsu grafiğinde takip ettiğimiz şablon durumunda 8.30 bölgesi kesin stop noktası, 9.05 bölgesi de yarı yarıya stop noktasıydı. Yarı yarıya stop noktasının altında geçiş oluşturmuş. Kanal bölgesindeki destekten tepkisel hareket verilerek tekrar 9.05 bölgesi üzerinde kapanışla haftayı kapattığını görüyoruz. Bu tepkisel hareketi devam ettirip şablon bölgesinin üst noktasına kadar yükselişleri sürdürüp 9.80 bölgesi o bölge üzerinde kalıcı kapanışları oluşturabilirse yukarıya yükselişleri devam ettirmek için tepkisel hareketlerin devamında şablon bölgesinin üst noktası olan 10.65 bölgesine kadar dahi yükselişleri yapma ihtimalini oluşturabilir. 10.65 bölgesi üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışları oluşturabilirse yukarı yükselişlerin devam ettirme ihtimalini artıran bir görüntü oluşacağından dolayı en önemli durum 10.65 üzerinde kalıcı kapanışları oluşturması.
Bu bölgeden tekrar geri dönüşler meydana gelirse tabii ki 8.30 bölgesindeki kesin stop noktamızı mutlaka önemseyerek takip edelim. O bölgenin altına geçişlerde daha derin düzeltme ihtimalleri oluşturacağından dolayı 8.30 bölgesini kesin stop olarak mutlaka değerlendirmemiz gerekir. Tat Gıda grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda 21.30 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak takip ediyoruz. Kesin stop noktası da 18.15 bölgesi. Şayet bu düzeltme durumunun derinleşme ihtimali oluşursa bu bölgelerde mutlaka kesin stop yapmamız gerekiyor. Çünkü bu zirveden sonra derin düzeltme ihtimallerini çoğalttığından dolayı bu bölgelerin altına geçişlerde daha alt bölgelere kadar olan bir süreçte karşılaşılabilir. Bu bölgede tutum hareketlerini yaptıktan sonra yukarı tepkisi hareketi başlatarak öncelikle şu bölgedeki 25 bölgesindeki direnç noktasının üzerine geçiş yapması gerekiyor. Yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini gerçekleştirebilmesi için 25 üzerinde kalıcı kapanışları sağladıktan sonra şablon bölgesinin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan 30 hedefine doğru yükselişleri devam ettirebilir. 30 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayamadığı sürece daha yukarı yükselişleri ihtimali şu an için gözükmüyor. Tukaş grafiğinde yarı yarıya stop bölgemiz olan 16 bölgesine yakın bir kapanışla haftayı kapattığını görüyoruz. Tabii şu bölgeden sonra tekrar o bölgeye gelerek çift dip ihtimalini oluşturmuş oldu. Bu bölgenin altına geçişlerde de 13.60 bölgesindeki kesin stop noktasına kadar geri çekilme ihtimalleri oluşturabileceğinden dolayı mutlaka bu bölgenin altına geçişlerde yarı yarıya stop olarak 13.60 bölgesi altına geçerse de kesin stop olarak değerlendirmemiz gereken bir şablon durumuyla karşı karşıya kalabiliriz. 16 bölgesindeki tutum hareketlerini devam ettirip bu bölgeden yapacağı ilk tepkisi hareketle beraber 18.25 direncini test etme ihtimalini oluşturabilir. 18.25 bölgesi üzerine geçişleri sağlayıp kalıcı kapanışlar oluştuktan sonra şablon bölgesinin üst noktasına doğru 20.50 bölgesine kadar da yükselişleri devam ettirebilir. 20.50 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar oluşmadığı sürece bu ara bölge içerisindeki şablonu değerlendirerek güç kazanma hareketlerini sürdürüp yatay bir süreç oluşturabilir. 20.50 üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirip hacimli yükselişleri devam ettirebilirse şu bölgede yapmış olduğu zirve bölgesi olan 20.30 ve daha sonraki şablon bölgemizin üst noktası olan 23.10 bölgesine kadar da yükselişleri yapma ihtimalini oluşturabilir. 23.10 bölgesi geçilirse üst bölgedeki hedeflere doğru da süreci devam ettirebilir.